Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Satürn'ün doğum haritasında altıncı evdeki gücü ve burçlara göre bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide Satürn'ün doğum haritasında altıncı evdeki gücü ve burçlara göre etkilerini ayrıntılı olarak paylaşacağım sizlerle. altıncı ev, kişinin günlük yaşamını, iş hayatını, sağlık durumunu ve rutinlerini temsil eder. Bu ev, ayrıca başkalarına hizmet etme, düzen ve organizasyon gibi temalarla ilişkilidir. Satürn'ün altıncı evdeki konumu, kişinin iş, sağlık ve günlük yaşamında ciddi bir yaklaşım geliştirmesini sağlar. Bu yerleşim, bireye disiplin, sorumluluk ve uzun vadeli başarı için gerekli olan kararlılığı getirir. Ancak, Satürn'ün etkisiyle, sağlık sorunları, işyerindeki zorluklar veya rutindeki sıkıcılık gibi engellerle karşılaşmak da mümkündür. Altıncı evdeki Satürn, kişinin sağlığına karşı sorumluluk taşımasını gerektirir ve bazen fiziksel ya da psikolojik engellerle karşılaşmasına neden olabilir. Bu yerleşim, düzenli bir yaşam tarzı ve sağlıklı alışkanlıklar edinmeyi gerektirir. Kişi, iş hayatında sabırlı ve disiplinli bir şekilde çalışır. Ancak bazen işyerinde çok fazla sorumluluk almak zorunda kalabilir ve bu durum zamanla tükenmişlik hissine yol açabilir. Altıncı evdeki Satürn, kişinin başkalarına hizmet etme ve sorumlulukları yerine getirme konusunda ciddi bir tutum geliştirmesine neden olur. Bu yerleşim, kişinin kendi ihtiyaçlarını ihmal ederek, başkalarının ihtiyaçlarına öncelik vermesine de yol açabilir. Sağlık açısından, Satürn'ün altıncı evdeki yerleşimi, kişinin sağlığına yönelik daha fazla özen göstermesini ve fiziksel sınırlarını tanımasını gerektirir. Ancak, aşırı çalışma, stres ve yetersiz dinlenme sağlık sorunlarına yol açabilir. Burçlara göre Satürn'ün altıncı evdeki etkileri. birinci Koç burcu. Koç burcunda Satürn, kişinin iş hayatında ve günlük rutinlerinde ciddi ve kararlı bir tutum geliştirmesini sağlar. Kişi, yüksek enerji seviyeleriyle sabırlı ve kararlı bir şekilde çalışabilir. Ancak, bu yerleşim, kişiye işyerinde aşırı sorumluluk yükleyebilir ve bu da tükenmişlik hissine yol açabilir. Koç'un özgürlüğüne olan ihtiyacı, Satürn'ün disiplinli yaklaşımıyla bazen çatışabilir. Kişi, sağlık konusunda aşırı tempolu bir yaşam tarzı benimseyebilir. Bu nedenle sağlığına daha fazla dikkat etmesi gerekebilir. İkinci Boğa burcu.
Boğa burcunda Satürn, kişinin iş hayatında güvenli ve sağlam temeller inşa etmesine olanak tanır. Boğanın kararlı ve sabırlı yapısı, Satürn'ün etkisiyle daha da güçlenir. Kişi, düzenli ve disiplinli bir şekilde çalışır. Ancak zaman zaman işyerindeki sorumlulukları nedeniyle stres yaşayabilir. Boğa burcunun istikrar arayışı, Satürn ile birleşerek kişiye iş hayatında uzun vadeli başarı sağlama yeteneği kazandırır. Ancak, sağlığına karşı aşırı dikkatli olması ve aşırı yüklenmekten kaçınması gerekir. Üçüncü İkizler Burcu. İkizler Burcu'nda Satürn, kişinin işyerinde analitik ve organizasyonel becerilerini kullanmasını sağlar. Bu yerleşim, kişinin günlük yaşamında sorumluluklarını yerine getirmek için ciddi bir yaklaşım geliştirmesine yol açar. İkizlerin çok yönlülüğü, Satürn'ün düzenli ve disiplinli yaklaşımıyla birleşerek kişiye başarılı olma imkanı verir. Ancak, kişisel sağlığına dikkat etmesi ve stresin önüne geçmek için fazla dağılmaktan kaçınması önemlidir. Sağlık sorunları, zihinsel aşırı yüklenme nedeniyle ortaya çıkabilir. Dördüncü Yengeç Burcu. Yengeç Burcu'nda Satürn, kişinin iş ve günlük yaşamında duygusal güvenlik arayışını artırır. Yengeçin doğal koruyucu ve şefkatli yapısı, Satürn'ün sorumluluk getiren etkisiyle daha da belirginleşir. Kişi, başkalarına hizmet etme konusunda güçlü bir istek duyar. Ancak duygusal olarak aşırı yüklenebilir ve kendi ihtiyaçlarını ihmal edebilir. Bu yerleşim, kişinin sağlığını ihmal etmesine yol açabilir. Kişi, duygusal olarak zorlayıcı durumlarla başa çıkmakta zorlanabilir. Bu yüzden sağlıklı sınırlar koyması önemlidir. Beşinci Aslan Burcu. Aslan Burcu'nda Satürn, kişinin iş hayatında ve günlük rutinlerinde daha disiplinli ve kararlı olmasına neden olur. Aslan'ın doğal liderlik yetenekleri, Satürn'ün sorumluluk getiren etkisiyle daha da güçlenir. Bu yerleşim, kişiye işyerinde uzun vadeli başarı sağlama imkanı verir. Ancak kişisel sağlığına dikkat etmesi gerekir. Aslan'ın özgürlüğü ve eğlence arayışı, Satürn'ün ciddi yaklaşımıyla bazen çatışabilir. Kişi, aşırı çalışarak sağlık sorunları yaşayabilir. Bu yüzden dinlenmeye de zaman ayırması önemlidir. Altıncı Başak Burcu. Başak Burcu'nda Satürn, kişinin iş hayatında ve günlük rutinlerinde çok çalışkan, titiz ve detaycı olmasını sağlar. Kişi, sağlığına karşı oldukça dikkatli ve disiplinlidir. Başak'ın analitik doğası, Satürn'ün etkisiyle daha da güçlenir ve kişiye mükemmeliyetçi bir tutum kazandırır. Ancak, bu yerleşim, kişinin sağlığını ihmal etmesine ve aşırı iş yükü altında strese girmesine neden olabilir. Kişi, başkalarına hizmet etmek için aşırı özverili olabilir. Bu yüzden kendi ihtiyaçlarını göz ardı etmemesi gerekir. Yedinci Terazi Burcu.
Terazi burcunda Satürn, kişinin iş hayatında dengeyi ve uyumu sağlamak için sabırlı ve kararlı bir tutum geliştirmesini sağlar. Terazinin sosyal yapısı, Satürn'ün düzenli ve disiplinli yaklaşımıyla birleşerek kişiye başarı kazandırır. Kişi, başkalarına hizmet etme konusunda sorumluluk taşırken, sağlık konusunda dengeyi sağlamaya çalışır. Bu yerleşim, kişinin aşırı çalışarak tükenmesine neden olabilir. Bu yüzden dinlenmeye zaman ayırması önemlidir. Sağlık konusunda dikkatli olması gereken bir yerleşimdir. sekizinci Akrep Burcu. Akrep Burcu'nda Satürn, kişinin iş hayatında ve günlük rutinlerinde kararlı ve güçlü bir şekilde çalışmasını sağlar. Akrep'in gizemli ve derinlikli yapısı, Satürn'ün etkisiyle daha da belirginleşir. Kişi, işyerinde sorumluluk taşıyan önemli görevler üstlenebilir ve uzun vadeli başarıya ulaşabilir. Ancak, Akrep Burcu'nun duygusal derinliği, Satürn'ün kısıtlamalarıyla bazen zorlayıcı olabilir. Sağlık konusunda dikkatli olmalı ve duygusal yükleri hafifletmek için zaman zaman gevşemeye özen göstermelidir. dokuzuncu Yay Burcu. Yay burcunda Satürn, kişinin iş hayatında ve günlük yaşamında sorumluluk ve disiplin geliştirmesini sağlar. Yayın özgürlük arayışı, Satürn'ün ciddi yaklaşımıyla birleşerek kişiye büyük başarılar getirebilir. Ancak kişi, işyerindeki aşırı sorumluluklar nedeniyle zorlanabilir ve fiziksel olarak tükenmişlik hissi yaşayabilir. Sağlık konusunda, Yay burcunun dinamik doğası, Satürn'ün düzenli yaklaşımıyla uyumlu olabilir. Ancak fazla özgürlük arayışı bazen sağlığı ihmal etmeye neden olabilir. onuncu Oğlak Burcu. Oğlak burcunda Satürn, kişinin iş hayatında ve günlük rutinlerinde yüksek düzeyde sorumluluk taşımasını sağlar. Oğlak'ın disiplinli ve kararlı yapısı, Satürn'ün etkisiyle daha da güçlenir. Kişi, işyerinde uzun vadeli başarı için sıkı çalışırken, sağlığına da büyük özen gösterir. Oğlak Burcu, başarıya giden yolda bazen aşırı yüklenme eğiliminde olabilir. Bu yüzden dinlenmeye ve sağlığına dikkat etmesi önemlidir. on birinci Kova Burcu. Kova burcunda Satürn, kişinin iş hayatında ve günlük rutinlerinde yenilikçi ve farklı bir yaklaşım benimsemesini sağlar. Kova'nın özgürlükçü doğası, Satürn'ün disiplinli etkisiyle birleşerek kişiye başarılı projeler yaratma imkanı verir. Ancak kişi, sosyal sorumluluklarla aşırı yüklenebilir ve sağlığına dikkat etmesi gerekebilir. Sağlık konularında, Kova burcu genellikle zihinsel sağlık sorunlarına karşı daha duyarlıdır. Bu yüzden zihinsel rahatlama ve dengeyi sağlaması önemlidir. on ikinci Balık Burcu. Balık burcunda Satürn, kişinin iş hayatında duygusal ve sezgisel bir yaklaşım benimsemesini sağlar. Kişi, başkalarına yardım etme konusunda sorumluluk taşır.
Ancak aşırı fedakarlık sağlığını olumsuz etkileyebilir. Balıkın duygusal derinliği, Satürn'ün etkisiyle daha ciddi bir şekilde ifade bulur. Sağlık konusunda, Balık burcu, duygusal stres ve kayıplarla başa çıkmakta zorlanabilir. Bu yüzden ruhsal sağlığına özel özen göstermelidir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.